Merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa yapacağımız bir şey, Rocket League oynuyoruz. Sizden tek bir isteğim var. Kick'ten takip etmeniz, abone olmanız ve like atmanız. 3 tane isteğim varmış. Tek bir isteğim yokmuş. Bir de yorum yapmanız. 4'müş pardon, kusura bakmayın. Ama yorumda bir özellik de istiyorum sizden arkadaşlar. Bu oyunu oynamayı bilenler, yaptığım hataları, yapmam gerekenleri ama gerçekten oynamayı bilenler, ben çok pro oynuyorum diyenler. Bu konuda bana cidden öneri verebilir mi? Çok teşekkür ediyorum. Kick'ten ve YouTube'dan da takip ederseniz sevinirim. Kick linki açıklamada zaten arkadaşlar. Oy! Oğlum ne yaptı? Patlatalım elemanı. Aynen direkt benim orada başka yapacağım bir şey yok. At golü abi bak, affetme burada. Heh. O mükemmelliğini konuştur abi ya. Neyse golü tutacağız. Problem değil o konu. Of. Golü kes, golü golü golü. İğrenç oynuyoruz bu arada fark ettiyseniz. Oğlum elemana bak ya. Haritada geziyor. Neyse dur, ne yaparsa yapsın. Hareketi kestim mi orada? Şunu patlatalım. Abi gel beni patlat diyor. İkidir patlatıyorum. Hala gel patlat diyor. Patlatırım vallahi hiç. Oy güzel defans. Biraderim yapma, atma golü, atma golü, atma golü, atma golü. Defansımızı yapıyoruz güzelce. Hadi. Hadi. Benim için güzel bir ataktı. Abicim araba kalk ayağa kalk. Yedik golü. Eleman oynamayı bilse yemiştik golü. Bu şu an çok bayağı işin şovunda. Büyük ihtimalle bunun havalı editlerini izlemiş. Onları izleyip gelmiş oynamayı deniyor. Çünkü bayağı şovu yani. Direkt. Full şov oynuyor. Baksana elemana. Mesela benim orada gol atamayacağımı nasıl biliyordu? Kötü oynuyorum okey de yani. Orada güzel oynayan biri olsa atmıştı ona yani. Yarım saat orada ne bekliyorsun kanka? Of güzel ya. Güzel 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 güzel. Buradan da döşeriz şu şekilde. Döşeyemediysek de topun peşine. Döşeyemedik. Oo, çok yanlış hareket. Çok yanlış hareket. No problem. Şunu alalım. Alamadık.
Attık mı? Oğlum benim hevesimi kursağımda bırakma ya. Tam golü oy! Atarsa var ya hiçbir şey diyemem ona. Mükemmel vurdu ya. O nasıl bir vuruştu abi? Kendi kaleme mi attım? Evet. Kafayı yiyeceğim abi. Oo patlattı bizi. Ne yaptı abi bize ya? Ne yaptın sen bize abi? Birader sen bize ne yaptın lan? Beni patlatanı ben de patlatırım ha. Beni patlatmayacaksın. Beni patlatmayacaksın ki ben de seni patlatmayayım yani. Oğlum mal mal hareketler yapma lan. Yemiş kafayı he. Bunu yedik abi. Bunu kurtaramayız. Bunu daha kurtarmanın imkanı yok. Yedik onu. Onu yedik. Ha bir de izliyor. Harbi tokatlardım bunu. Neyse. Güzel oynadı abi eleman. Kimse gol atamadı. Burada ben golümü atarım ama. Yazarım diye düşünüyorum bir tane. Oha ne yapıyor oğlum bu? Hadi. Kanka nasıl bu kadar mal gibi oynayabilirim ya? Ciddi diyorum videodayım diye herhalde. Normalde de kötü oynuyorum. Ona hiçbir lafım yok. Ama bu <laughs> kadar kötü ilk defa oynadım. İlk yüklediğimde bile bundan iyi oynuyordum oğlum. Ha baksana güzel atıyorum aslında. Neyse abi yapacak bir şey yok. Adam güzel oynuyor. Ve önünde şu an bildiğin adamın kaybediyoruz. Açık açık. Mesela kanka her topa uçmasam mı ya? Adam topa vurma taktiğini öğrenmiş. Topa vuruyor bir tek ya. Zamanı oynuyor. Topa vurma taktiği de biraz saçma oldu. Topa vurmayı bilmeden oyun oynayamazsın zaten. Neyse dur. Abi bak seni harbi tokatlayacağım ama he. He? Öyle bak. Bunu at kanka he. Sonunda be. Sonunda abi yani biz hak ettiğimizi alalım. Bu adama maç vermek harbi ayıp olur. Adam oynamayı bilmiyor, bir şey yapmayı bilmiyor. Bir de maçı verirsek yazıklar olsun yani. Of güzel gol he. Güzel gol yazarım buna. Aa ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Şu stil bir gol. Yazarım abi. Abi. Mükemmel oynuyor oğlum adam. Kurtarışlarda kudurtuyor beni bildiğin.
Abi baksana şunlara ya. Ne yapıyor oğlum bu? Neyse uzatmalarda biz bunu halledeceğiz. İlk maçımızı alacağız inşallah uzatmalardan. İlk videodan kaybettiğim maç koymak istemiyorum çünkü. Nice'ın abi. Güzel. Bizim iyiliğimize bir şey yaptı. Güzel. Kötü attık. Kötü attık. Oh, güzel attı. Kaleye gitmez ama. Ben de buradan golü atar mıyım? Atamazsam diye şuradan ve gol! Ve gol! Rüzgar Ali affetmiyor. Böyle bir konuda affetmez. İzle oğlum izle. İzle. Maçtan çıktı. Adamın full işi şovdu. Biz burada abi yapabileceğimizi yaptık. Fazlasıyla uğraşmadık. Ve yendik. Helaliz. Şimdi bir dahaki maça geçelim. Bir video 15 dakika falan olacak. O yüzden 3 maçtan daha fazla açacağımız video olacağını düşünmüyorum. Pardon, 3 maçtan daha az açacağımız video olduğunu düşünmüyorum. Çünkü 5 dakika oluyor. 7 dakikaya falan uzuyor maç. O gol aralarında falan. 2 maç aslında 15 dakika ediyor ama 21 dakika da olabilir yani. 2 maçta da bitirebilirim. Ama bu video 3 maç olacak. Diğer videolarda oh, no problem, no problem. Güzelsin, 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 güzel, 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 güzel. Hop be. Şimdi bak izle. İzle, izle, harbi izle. Oğlum onu tutamam ya. Onu ama ben daha gidemem. Hadi git. Orta açtık kendimize. Ne açamadık daha da. Oo! Abi işte bak. Ben de şov denedim olmadı. Şov denemeyeceksin abi. Şov denersen yenilirsin. Oğlum attırmayacağım o golü ya. Zorlama be. Atamayacaksın o golü. Yani bu kadar zorlamanın amacı nedir be kanka? O golü ben sana attırmayacağım. Yar etmeyeceğim o golü yani sana. Yani ne denersen dene olmayacak abi. Zorlama yani. Zorlama, patlatmayayım seni. Biraz dalga geçelim. Hop. Çalımı böyle atarız. Golü de böyle. Oğlum ya. Ben oradan daha iyi bir vuruş yapamazdım yani benim için. Yapılabilecek en iyi vuruş oydu. Of. Of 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 of.
Güzeliz ha. Maçlar kıran kırana geçiyor iki maçta. Hatta diğeri bizden iyi oynuyordu. Şova döktüğü için yenildi bence o. İşi bayağı şova dökmeyi denedi yani. Patlat şunu. Patlat şunu, at golünü abi ya. Patlatacaksın, atacaksın abi, işte bu kadar. <laughs> Güzel abi işte. Oğlum izleme golü ya. İzleme golü Allah rızası için, ben attım bir de golü ya. He? Yani golü niye izliyorsunuz abi? Zaman kaybetmeyelim. Maçımızı oynayalım. Bitirelim ve sonra yani. Bak mesela onu tutar. Onu tutar, o benim gibi mal değil. Ben onu tutamazdım mesela. Aha lan. Ay no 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 no. No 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 no. Boom. Abi dur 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 dur. Oo nice. Çalımı güzel attık. Hop. Dur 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 dur. Oho. Böyle bir yerde affetmem abi. Onun hatası. Ben güzel oynamadım. Onun hatası. Vallahi bilerek yapmadım. Nice shoot. Oo bicim ya. Yapma be şunu ya. Ne kadar tilt edici bir elemansın sen ya. Abi atar abi bu kadar. Mal gibi oynarsam atar. Hayır öyle değildi. Abi o nasıl değişiyor? O kadar da değil hocam ya. Hocam o kadar da değil. Bak, tamam mal gibi oynuyorum ya. Neyse bunu affetmeyelim. Ama gelebilir her an. Baksana adama gole atsın diye top verdik abi. Attı da. Yakup. Don't show oğlum. Don't show. Don't show. Allah'ına kavuşturmayayım seni. O abi yapma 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 yapma. Mükemmelsin. Tamam sakin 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 sakin. Cidden çok kötü oynuyorum. Videodayım diye bu arada. Onu tut be oğlum. Oy! Adamın hatası ama güzel gol he. Yakup izleme şu golleri be oğlum.
Of. İstediğim vuruşu yapabildim mi? Oğlum harbi yaptım lan. Oğlum harbiden yaptım he. Bunu izleyeceğim. Bunu izleyeceğim, istediğim vuruş. He, başı önemliydi oğlum. Zaten Yakup izliyor abi. Yemiş kafayı eleman he. Her golü izlemezsin ya. Nasıl bir kafayı yemiş bir psikopatsın sen oğlum ya. Bilerek yiyor ya şu an bence. Harbi bilerek yiyor yani. Çekişmeli geçen bir maçı 5-2 yaptı eleman. Abi o kadar mal olamaz herhalde çünkü. Hadi bakalım. Oynamayı bıraktı, evet, bilerek yiyor. Neyse güzeldi. Adam kaybedeceğini anladı. Ben abi affetmem, umurumda değil yani. Büyük ihtimalle dalgayı da geçiyor olabilir he, kötü oynuyorum diye. Ama adam da çok iyi oynamadı açıkçası. Hadi. Abici. Abicim yapma be. Don't ya. Hop hop. Abi ne yapıyorsun? Peşinden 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 koş. Hadi güzel. Güzel orta kendime. Güzel. Atamaz daha. Ama yer mi? Yer mi? Hayır be. Patlatalım şu elemanı. Dostum yok, onu atamazsın. Güzel. 14 dakikalık bir video oldu. Lütfen takip etmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bütün destekler için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.